Merhaba dostlar. Rüyada kahvaltı görmek ne demek? Bunun tabirini sizlerle paylaşmak istiyorum. Rüyada kahvaltı görmek, günlük hayatta yaşanacak olan <clears throat> bir takım sıkıntılara ve ortaya çıkacak olan endişe verici durumlara işaret sayılır. Rüya sahibinin elindeki imkanlara rağmen işlerinde sıkıntılı zamanlar geçirdiğine, gereksiz yere yaptığı bir takım harcamaların ortaya çıkaracağı sıkıntıyı gidermek için daha fazla çalışacağına ve bu durumun yorgunluğa sebep olacağına işaret sayılmaktadır. Rüyada kahvaltı sofrası görmek, kardeşler bu ne demek? Yakın bir zaman içinde alınacak güzel haberleri ve gelecek neşeli günleri işaret etmektedir. Rüya sahibinin uzun zamandır haber beklediği birinden bir haber alacağını da kardeşlerim ifade etmektedir bu rüya. İnşallah o haber hayırlı haberler olur. Güzel müjdeli haberler olur diye ümit ediyoruz. Rüyada kahvaltı ettiğini görmek, kahvaltı etmek, rüya sahibinin etrafında böyle işlerini baltalamak isteyen bir takım kişilerin varlığına ve yakın bir zaman içerisinde bu insanlar tarafından kandırılacağına, aldatılacağına işarettir. Aynı zamanda elinde olmayan sebeplerden ötürü basiretinin bağlanacağına da kardeşlerim ifade etmektedir, işaret etmektedir. Rüyada kahvaltı masası görmek. Kahvaltı masası görmek kardeşler, hane içindeki bolluk ve berekete, kazanılan paranın helal olduğuna ve rızıktaki artışa kardeşlerim işaret etmektedir. Aynı zamanda evin bereketinin böyle günden güne artacağı anlamına gelmekte. Kahvaltı bu anlamlara kardeşlerim gelmektedir. Hayra bakan tarafları olan bir rüyadır. Allah'ım o hayrı daim etsin diye dua ederiz. Peki aklıma gelmişken kahvaltı tabii bir öğün. Diğer öğünlerden de bahsedeyim kısa kısa. Mesela rüyada öğlen yemeği yemek kardeşler, kişinin yakın bir zamanda bir sıkıntı yaşayacağına ve bu sıkıntının da uzun bir süre devam edeceğine işarettir. Aynı zamanda yaşanacak sıkıntıların yeni sorunlara, yeni problemlere de yol açacağı ifade edilmektedir değerli kardeşlerim. Öğlen yemeği de bu şekilde tabir ediliyor. Akşam yemeğine bakalım. Bir de akşam yemeğinin tabirini de sizlerle paylaşmak isterim. Rüyasında akşam yemeği yediğini gören kişinin İş hayatında ve sosyal hayatında yapacağı şeyler için sakin kafayla düşünmesine, hayatında gerçekleştireceği değişiklikler için doğru hareket etmesine ve sorunlarını akılcı çözümler eşliğinde bertaraf etmesine yorumlanır. Aynı zamanda sosyal hayattaki ilişkilerde yaşanacak olan beceriksizliklere de yorumlanmaktadır değerli kardeşlerim. Rüyada sofra görmek neye işarettir? Rüyada kardeşlerim sofra görmek kazanılacak olan mala, mülke ve nimete işaret eder. Rüya sahibinin helal kazanç sahibi olduğuna ve işinde ahlaklı davrandığına yorulur. Aynı zamanda iş hayatında ve sosyal hayatta rakip olarak görülen kişiye ya da kişilere galip gelmek anlamında kardeşlerim tabir edilir. Rüyada kahvaltı görmek bir yerden gelecek haber anlamına gelir kardeşlerim. Kahvaltı yapmak uzun bir yolculuğa çıkmak anlamında da tabir edilir. Bir kahvaltı sofrası görmek pek yakında güzel haberler alacağınızın işareti sayılmaktadır değerli kardeşler. Rüyada görülen kahvaltı iştahla ve zevk ile yapılırsa kişinin sağlıklı olacağını işaret eder. Rüyada kahvaltıda böyle kalabalık çoluk çocuğunun olması, aile kahvaltı sofrası olur ya, böyle geniş bir kahvaltı sofrası. Bu kişinin kendi ailesinin de geniş olacağını, çoluk, çocuk, torun, torba böyle geniş bir aileye sahip olacağına kardeşlerim işaret etmektedir. Rüyada kahvaltı ettiğinizi görmek uzaktan bir haber alacağınıza, bir arkadaşınızla veya ev halkıyla kahvaltı ettiğinizi görmek alacağınız haberin hayırlı olacağına delalet eder inşallah. Allah'ım hep hayırlı haberlere muhatap eylesin bizi. İnşallah. Bir başka rivayete göre de rüyada kahvaltı yapmak uzun bir seyahat olarak kardeşlerim yorumlanıyor. Yakında güzel haberler alacağınızı ifade ediyor. Kişinin rüyasında kahvaltı sofrası görmesi nimete, rızka, davete icabet etmeye, refah içinde yaşamaya, düşmana galip gelmeye ve yüksek mertebeye erişmeye delalet etmektedir kardeşler. İmam Nablusi diyor ki bu kahvaltıyla alakalı rüyanın tabirinde sabah kahvaltısı Kahvaltı sofrası kıymet ve rütbe içinde bir ganimettir diyor hocam. Kahvaltıyı çünkü hani çok önemli bir öğün olduğunu söylerler ya, sağlık için de öyle. Kahvaltı önemli bir öğün olarak kabul edilir. Kardeşler, rüyada sofra üzerinde bulunan kahvaltılıklar rüya sahibinin kendisi için, ailesi için, çoluk çocuğu için rızka işaret etmektedir. Ve kahvaltıda böyle çokça yemek yediğini görmesi, rüya sahibinin yediği miktarda ömrünün uzun olması anlamında tabir edilmektedir. Yine rüyada görülen kahvaltı ona sahip olan veya ondan yiyen kimse için geçim ve kardeşler yiyecek şeyler için yemeğe işarettir. Rüyada kahvaltıya oturduğunu görmek böyle iyi huylu, efendim cömert bir kimseyle sohbet edip diyalog kurmak. Anladın mı? Onunla bir arkadaşlık, ahbaplık falan belki bu tür çağrışımlar yapıyor. Çünkü kahvaltı yapmak böyle iyilik yapan ve cömert bir adam anlamına geliyor değerli kardeşlerim. Kaynaklarda rahatlık, genişlik, rızık, mal, ganimet gibi yorumlar da kahvaltı için yapılmakta sevgili kardeşlerim. Rüyada bir amir sabah kahvaltısı yapmak helal mal anlamına da gelmekte. Hayır ve nimetin üzerinde toplanmasını ifade etmektedir kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu hayırlı eylesin, mübarek eylesin diyelim. Hayırlara vesile eylesin, hayırlara çıkarsın Rabbim. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazın. Biz de buradan rüyalarınızın tabirlerini paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.